Endişelenecek bir şey yok Nisa Hanım. Mevsim değişikliklerinin etkileri. Biraz üşütmüş.
Çok şükür Cemal Bey. Ben de büyük bir şey sandım.
Yok yok, endişelenecek hiçbir şey yok. Sıkmayın canınızı.
Misafir geldi Nisa Hanım.
Misafir mi? Kimmiş?
Hüseyin Bey'in karısıymış.
Pardon, şimdi geliyorum. Hoş geldiniz.
Merhabalar Nisa Hanım. Buralardan geçiyordum da bir uğrayıp merhaba diyeyim dedim.
İyi etmişsiniz Servet Hanım da şu anda biraz...
Çok kalacak değilim zaten. Karşılıklı birer kahve içerken iki lafın da belini kırarız diye düşünmüştüm.
Buyurun. Kızım iki kahve yap bize.
Aa, orta şekerli.
Orta şekerli.
Vallahi ne zamandır aklımdaydınız. Gelip bir kahvenizi içmek istiyordum ama olmadı. Ne yapalım, kısmet bugüneymiş artık. Nasılsınız Nisa Hanım?
Sağ olun Servet Hanım. Bugün biraz telaşım var ama gene de iyiyim, sağ olun. Siz?
Çok şükür bizler de iyiyiz.
Ben size şeyi soracaktım doktor bey.
Sor bakalım.
Şey diyecektim. Ne gibi şeyler yaparsam düşük yapma tehlikesi yaşarım diye soracaktım.
Nereden çıktı şimdi bu? Niye merak ediyorsun ki bunları?
Geçen gün televizyonda izledim de oradan aklıma geldi. Bazı ters hareketler falan yapınca düşük yapılabiliyormuş da. Onları bilirsem daha dikkatli olurum diye düşünmüştüm.
Sen böyle şeylere kulak asma hiç. Gayet sağlıklı görünüyorsun. Hiçbir şey olmadan sağlıklı bir doğum gerçekleştireceksin.
İnşallah.
Bunu daha sık yapmalıyız Nisa Hanım.
Tabii yaparız Servet Hanım. Ben daha uygun olduğum bir zaman.
Doktor bey gidiyor Nisa Hanım.
İzninizle.
Aa, tabii tabii.
Buyurun. Size de zahmet verdik Cemal Bey. Kusura bakmayın.
Estağfurullah efendim. Sözünü bile etmeye değmez. Ben vazifemi yaptım. Ama beni düşündüren başka bir konu var.
Nedir?
Siz çıktıktan sonra Hatice bana düşükle ilgili çeşitli sorular sordu.
Düşükle mi?
Anladığım kadarıyla bebekten kurtulmayı düşünüyor.
Bu mümkün değil.
Ben görevimi yaptım. Size endişelerimi söyledim. Gerisi size kalmış Nisa Hanım.
Teşekkür ederim doktor bey.
İbrahim'e çok selamlar.
Baş üstüne.
Demek Hatice hamile. Hüseyin bu sırrı duyunca çok sevinecek.
Doktor endişe edilecek bir şey olmadığını söyledi. Mevsim değişikliğinden ileri gelen hafif bir üşütmeymiş.
Hamilelikle ilgili bir sorun var mıymış?
Yok, her şeyin normal seyrinde gittiğini söyledi.
İyi. Biraz daha zaman geçsin, bir yolunu bulup baştan aşağı kontrole bir sokarız. Sen meraklanma.
İyi olur valla. Kızı odasına kapattık ama içim hiç rahat değil. Ha, bir de ne oldu? Bugün Hüseyin'in karısı Servet geldi İbrahim.
Hüseyin'in karısı mı? Ne işi varmış burada?
Bilmem, ben de çok şaşırdım görünce.
Aman Nisa, gözünü seveyim çok samimiyet kurma. Ben Hüseyin'i başıma sardığım için yeterince sıkılıyorum zaten. Bir de karısıyla uğraşmayalım.
Merak etme sen. Benim de hiç niyetim yok zaten. Onlar bizim ayarımızda insanlar değil İbrahim.
Eteme kızgınlığıma yanıma aldım ama sorsan bin pişmanım. Her türlü pislik beklenir o heriften.
Hüseyin, bugün ne öğrendiğimi hayatta tahmin edemezsin.
Bulmaca gibi konuşmayı bırak da adam gibi anlat ya ne söyleyeceksen.
Biliyorsun, bugün Nisa Hanımlara gittim. Kızları var ya Hatice. Hamileymiş.
Hamile mi?
Evet, kendi kulaklarımla duydum. Nisa ile doktor konuşuyorlardı.
Hamile ha.
Hı hı.
Vay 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 vay. Ne sırların varmış da bize söylemiyormuşsun İbrahim ağa. Demek abimle meselen de buydu ha. Demek Emirhan nişanlıyken rahat durmamış.
Ama çocuk Emirhan'dan olsa kan davası çıkmaz mıydı Hüseyin? Bence bunun altında başka bir iş var.
Vallahi haklısın Servet. Bak, bir gün dışarı çıktın kafan çalışmaya başladı. Eğer bu işin altındaki Çapanoğlu'nu bulursak İbrahim Dinçer bizim köpeğimiz olur. Ondan sonra da değme benim keyfime.